on ikide uyuyor saat.
Hı.
on iki çeyrekte kalkmış mesela, e, ne yapıyor? Müzik çalıyor, def çalıyor, eğlence var.
Hı hı.
Ondan sonra altıda yine yatmış.
Hı hı.
Ondan sonra kalkmış, altıdan sonra yine eğlence. Ondan sonra kralın huzuruna çıkmışlar. Ondan sonra tekrar eğleniyorlar yine. Hep böyle geçiyor. Yani hikaye anlatıyor bu. Eski Roma çağına falan ait bir şey bu saat.
Hı hı.
Şey çok eski. Bu babam rahmetli dedesinden falan kalan bir şey saat. Tarihçesini çok bilmiyorum da öyle bir şey. Şu Roma rakamları işte şeyler hikaye anlatıyor.
Hı hı.
Baksana şu.
Evet.
Osmanlı'dan kalma bir şey. Burçlar falan var ya. O şeyleri anlatıyor. Bu babamın dedesinden falan kalan bir antika saat işte.
Hı hı.
Bugünümüze kadar geldi. Benden de kime kalır kim bilsin artık gerisi.
İnşallah.
Aha.